According to the text above, Jennifer. Yukarıdaki metne göre Jennifer demiş. Boşluğu biz dolduracağız. Hi, I am Jennifer. Merhaba, ben Jennifer. There was an election for the Student Council presidency in our college. Kolejimizde öğrenci konsey başkanlığı için bir seçim vardı. I was very excited because I was one of the candidates. Çok heyecanlıydım çünkü ben de adaylardan birisiydim. Kevin and Betty were the other candidates. Kevin ve Betty diğer adaylardı. Before the election, we gave speeches about our plans and projects. Seçimden önce projelerimiz ve planlarımız hakkında konuşma yaptık. Everybody voted. Herkes oy kullandı. And I got more votes than the other candidates. Ve ben diğer adaylardan daha fazla oy aldım. I felt very happy ve çok mutlu hissettim. Şimdi şıklarımıza bakalım. Jennifer was sad with the result of the election. Jennifer seçimin sonucunda mutsuzdu diyor. Hayır, değildi, bu yanlış. Jennifer talked about the democracy. Jennifer demokrasi hakkında konuştu diyor. Jennifer demokrasi hakkında konuşmuyor. E, yapılan sınıf başkanlığı hakkında konuşuyor. Yani bu da yanlış. C'ye bakalım. Jennifer became the student council president. Jennifer sınıf e, öğrenci konsey başkanı oldu demiş. Evet, oldu çünkü diğer adaylardan daha çok oy aldım demişti. Doğru seçeneğimiz bu. D'ye bakalım. Jennifer found a great slogan for the campaign. Ee, Jennifer kampanya için harika bir slogan buldu diyor ama yukarıda herhangi bir kampanyadan bahsedilmiyor. Bu da yanlış. Doğru. Which of the following questions does not have an answer in the text? Aşağıdaki sorulardan hangisinin metinde cevabı yoktur diyor. What did Jennifer do after the election? Seçimden sonra Jennifer ne yaptı? Bakalım seçimden sonra Jennifer ne yaptı? Bununla alakalı aslında sadece mutlu hissettiğini söylüyor. Yaptığı şeyle alakalı bir e, cevap yok metinde. Aradığımız seçenek A şıkkı. Diğer şıklara da bakalım. Who won the election? Seçimi kim kazandı? Jennifer kazandı. Bunun cevabı var. O yüzden eliyoruz. How many candidates were there? E, üç tane aday vardı. Bunun da cevabı var metnimizde. O yüzden bunu da eliyoruz. What was the result of election? Seçimin sonucu neydi diyor. Bu da metnimizde belirtilmişti. Bu sorunun da cevabı var. Bunu da eledik. Doğru seçeneğimiz A şıkkı. Who is putting the ballot into the ballot box? Kim oy pusulasını oy sandığına atıyor diyor. Oy sandığına atan kişi bakın burada da göründüğü üzere Sue. Sue da B şıkkında verilmiş. Doğru seçeneğimiz.
Which one does not show one of the steps after election? Aşağıdakilerden hangisi seçimden sonraki bir aşamayı göstermez diyor. Burada bir seçim prosedürü verilmiş. Seçimden öncekiler, önce yapılması gerekenler yazılmış bakın. Listen to the speech of the candidates. Adayın konuşmasını dinle adayların. Choose your candidate. Adayını seç. Help your candidate with the campaign. Adayının kampanyasına yardım et diyor. Diğer tarafta after the election. Seçimden sonra neler yapılır bunları söylemiş. Count the votes. Oylar sayılır. Watch the results on T V. Televizyonda sonuçlar izlenir. See the results on the newspaper. Ve gazetede de sonuçlar görülür diyor. Biz seçimlerden sonra hangisinin görülmediğini bulacağız. Bakın D şıkkında bir konuşma görseli var. Seçimden sonra değil önce konuşulması gerekiyor. O yüzden doğru seçeneğimiz D şıkkı. Which one can be a good title for the text? Hangisi iyi bir başlık olur demiş. Bakalım yukarıya. Nelerden bahsedilmiş? Family life, aile hayatı, health, sağlık, education, eğitim, equality, eşitlik. Şimdi hangisi en iyi başlık olabilir? Bakalım. Bu bahsedilen şeylerle animal rights, hayvan haklarının alakası var mı? Hayır yok. Bunu eledik. Fair candidate, adaletli aday, yani adil aday. Hayır, bunun da alakası yok. D şıkkındaki election steps, seçim adımları diyor. Seçim aşamaları. Hayır, bu da değil. C şıkkında child rights, çocuk hakları demiş. Evet, bu en uygun başlık çünkü bununla alakalı verilen ifadeler aile hayatı, sağlık, eşitlik ve eğitim. Doğru seçeneğimiz C şıkkı. According to the table above, we cannot say that. Yukarıdaki tabloya göre şunu söyleyemeyiz diyor. Neyi söyleyemeyiz bakalım. They have health care rights. Onlar sağlık hakkına sahiptirler diyor. Söyleyebiliriz bunu, o yüzden eliyoruz. They are not equal all over the world. Bütün dünyada onlar eşit değildir diyor. Hayır, bunu söyleyemeyiz. Bize de zaten söyleyemeyeceğimizi sorduğu için doğru seçeneğimiz bu. C'ye de bakalım. They have the right to live with a family. Aileyle yaşama hakkına sahipler diyor. Doğru. O yüzden eliyoruz. They have the right to learn at school. Okulda öğrenme hakkına sahipler. Yani eğitim hakkına sahipler diyor. Bu da doğru. Ama bizden yanlış olan istendiği için doğru seçeneğimiz B şıkkı. Which of the following matching is true? Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım. President, başkan hangisiyle eşleşir? C şıkkıyla C ile eşleşir bakın. The leader of a group or a organization or a republic demiş. Bir grup ya da organizasyonun lideri başkandır. Bakın karşılıklı anlamlı olduğu eşleştirmemiz doğru. Bir C olacak. O yüzden B'yi direkt eleyebiliriz. D'yi de direkt eleyebiliriz. A ve C arasındayız şu anda. İkinciye bakalım. Candidate, aday.
The person who wants to be president. Başkan olmak isteyen kişi diyor. Candidate'i de A ile eşleştirebiliriz. O da bakın A şıkkında verilmiş. C şıkkında direkt eleyelim. A şıkkının doğru olduğu ortaya çıktı ama biz devam edelim bakmaya. Republic cumhuriyet demek. Ee, bunun karşılığı da bakın D'de verilmiş. A country governed by the elected politicians. Seçilmiş, oyla seçilmiş politikacılar tarafından yürütülen, e, yönetilen ülke diyor. üç D şeklinde de A şıkkında yine eşleştirme yapılmış. Doğru ilerliyoruz. Ve son bölüm election, seçim. Hemen onun da karşılığı B'de verilmiş. Okuyalım. The process of choosing a person for a position by voting. Bir kişiyi bir pozisyon için oy vererek seçme sürecidir diyor seçim için. Doğru seçeneğimiz A şıkkı. According to the table, Ryan. Tabloya göre Ryan. Evet, boşluğu biz dolduracağız. Bakalım tablomuza. School President Election, okul başkanlık seçimi diyor. Burada number of voters, oy kullananların sayısı, candidates, adaylar, number of voters, oy sayısı ve sonuçlar verilmiş. Hemen A şıkkına bakıyoruz. Ryan got more votes than Maggie. Ryan Maggie'den daha fazla oy almıştır. Öyle mi? Ryan iki yüz dokuz oy almış, Maggie iki yüz otuz bir. Yani bu cümle yanlış. Ryan daha fazla oy almamış. B şıkkına bakalım. Ryan became the school president. Ryan okul başkanı oldu diyor ama en yüksek oyu Ryan değil Maggie almış. O yüzden bu cümle de yanlış. Ryan got less votes than Fred. Lion, e, Ryan Fred'den daha az oy almıştır diyor. Ryan iki yüz dokuz, Fred yüz seksen dört oy almış. Bu cümle de yanlış. D şıkkına bakıyoruz. Ryan lost the school president election. Ryan okul başkanlık seçimini kaybetmiştir diyor. Doğru, kaybetmiştir. Çünkü seçimi en yüksek oyla bakın Maggie kazanmış. O yüzden doğru seçeneğimiz D şıkkı. Which of the following is not correct according to the table above? Yukarıdaki tabloya göre hangisi yanlıştır diyor. Some of the students didn't vote. Bazı öğrenciler oy kullanmamıştır diyor. Bakalım. Oy kullanması gereken öğrenci sayısı altı yüz yirmi yedi. Oy sayısı altı yüz yirmi dört. Evet, bazı öğrenciler oy kullanmamış. Doğru olduğu için bunu eliyoruz. Çünkü bize yanlış olanı soruyor. Fred and Ryan lost the election. Fred ve Ryan e, seçimi kaybetti diyor. Evet, Maggie kazandı. Daha çok oy almış. İkisi de kaybetti. Bu da doğru. O yüzden eliyoruz. All of the students voted in the election. Seçimde bütün öğrenciler oy kullandı diyor ama A şıkkında da söylediği gibi oy kullanmayan birkaç öğrenci var. O yüzden bu cümlemiz yanlış. Biz de yanlış cümleyi aradığımız için istediğimiz şık bu. D şıkkında görelim.
There were three candidates in the election. Seçimde üç aday vardı diyor. Evet, Fred, Maggie ve Ryan üç aday vardı. Bu da doğru bir cümle olduğu için eliyoruz. Bizden istendiği üzere yanlış cümlenin olduğu şıkkımız C şıkkı. Which of the following does Sarah not ask Jack? Aşağıdakilerden hangisini Sarah Jack'e sormuş olamaz diyor. Diyalogumuzu okumaya başlayalım. Hello Sarah, we are having an election for the class presidency in our school and I am one of the candidates. Merhaba Sarah. Biz e, sınıf başkanlığı için okulumuzda bir başkanlık seçimi yapıyoruz ve ben adaylardan biriyim. How nice, ne kadar güzel. When is the election? Seçim ne zaman? On seventeenth of November diyor bakın, on yedi Kasım'da. Yani B şıkkındaki cümlemiz diyalogumuza uygun geldi. Onu hemen eleyelim. Çünkü biz uygun olmayanı arıyoruz. Sıradaki soru ne olmuş olabilir ki cevabında three, Gary, Maggie and me demiş olsun. üç kişi, Gary, Maggie ve ben. How many candidates are there? Kaç tane aday var sorusu da diyalogumuzun bu kısmına uygun. Devam ediyoruz. Okay. How can I help you? Sana nasıl yardımcı olabilirim? Bu da diyalogumuza uygun çünkü cevabına bakalım. Gayet bu sorunun cevabı. Can you come and help me with the posters? Benimle gelip posterlerime yardım eder misin? Sonrasında zaten geriye D şıkkındaki who are the candidates ifadesi kaldı. Adaylar kimlerdir sorusunun cevabı diyalogumuzda yok. Doğru seçeneğimiz D şıkkı.
Which of the following pictures does not match with any steps of an election? Aşağıdaki resimlerden hangisi herhangi bir seçim aşaması ile eşleşmez diyor. Bakalım. Seçim esnasında B şıkkındaki oy kabinlerine girmek vardır. Bunu eliyoruz, eşleşir. C şıkkında seçimlerden sonraki televizyonu izleyip sonuçları görme aşaması var yine metinde. Bunu da eledik. Ve yine D şıkkında e, oy pusulasının oy sandığına atıldığı anı görüyoruz. Bunu da eşleştirebiliriz. Ama A şıkkında bir konuşma görseli verilmiş. Bu seçimde değil, seçimden önce yapılan bir etkinlik. O yüzden doğru seçeneğimiz A. Which of the following is correct according to the graph? Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? The graph below shows A and B parties elections results year by year by year. Aşağıdaki tablo, grafik A ve B partilerinin yıldan yıla seçim sonuçlarını göstermektedir diyor. Şimdi cümlelerimizi okuyalım. Biz doğru olanı bulacağız. A party got the A party got the best result in twenty sixteen election. A partisi iki bin on altı seçimlerinde en iyi sonucu almıştır diyor ama iki bin on altıda en iyi sonucu almamış, iki bin dörtte en iyi sonucu almış bakın. Bunu eliyoruz, doğru değil. B party got more votes than A party in two thousand eight and two thousand twelve. B partisi A partisinden iki bin sekiz ve iki bin on ikide daha fazla oy almıştır diyor. Bakalım. iki bin sekiz burada B partisi, iki bin on ikide burada yine B partisi. Evet, ikisinde de B partisi A partisinden daha fazla oy almış. Doğru seçeneğimiz bu. Diğer şıkları da görelim. A party was better than B party in all elections. A partisi B partisinden bütün seçimlerde daha iyi diyor ama e, bütün seçimlerde A partisinin daha iyi olduğunu söyleyemeyiz.
Bakın A partisi burada daha iyi değil mesela. Burada da. Bunu eledik. B party got less votes than A party in two thousand twelve. B partisi A partisinden daha az oy almıştır diyor iki bin on ikide. iki bin on ikide B partisi daha az oy değil, daha çok oy almış. Bu da yanlış zaten. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Which of the following is not suitable for the chart? Aşağıdakilerden hangisi tabloya uygun değildir? Demokraside diyor. Everyone is equal. Herkes eşittir. People express their opinions freely. İnsanlar fikirlerini özgürce söyleyebilir. Everyone has education and health care rights. Herkes eğitim ve sağlık haklarına sahiptir. People choose their leaders with an election. İnsanlar liderlerini seçimle seçerler diyor. Uygun olmayan cümleyi arıyoruz. People show respect to other people's choices. İnsanlar diğer insanların seçimlerine saygı duyar diyor. Bu uygun. Uygun olduğu için eliyoruz. People have the right to make their own decisions. İnsanlar kendi kararlarını verme hakkına sahiptir diyor. Bu da uygun demokrasiye. Everyone has equal rights and there are no social classes. Herkes eşit haklara sahiptir ve sosyal statüler, sosyal sınıflar yoktur diyor. Bu da doğru. Women cannot vote or choose their representatives. Kadınlar seçim, oy kullanamaz diyor bakın. Bu kesinlikle demokraside böyle bir şey yok. Bizden de zaten uygun olmayan cümle istendiği için doğru seçeneğimiz D şıkkı. Who can be a fair candidate for class presidency? Sınıf başkanlığında kim adil bir aday olabilir diyor. Bakalım Sıla ne diyor? I never respect to other students' opinions. Diğer öğrencilerin fikirlerine asla saygı duymam diyor. Sıla'yı eledik. Adaletli olmaz. Nuray'a bakalım. I always ask my friends' opinions and respect their rights. Her zaman arkadaşlarımın fikrini sorar ve onların haklarına saygı duyarım diyor. Evet, Nuray olabilir. Batuhan'a bakalım. I think boys must have more rights than girls. Batuhan diyor ki erkekler kızlardan daha fazla haklara sahip olmalı. Tabii ki Batuhan adil olmaz. Akın'a da bakalım. I have brilliant projects for our class. Sınıfımız için harika, muhteşem projelerim var. I will organize activities to the sports. Ee, spor yapmak için e, etkinlikler organize edeceğim diyor. Ama adil olmasıyla alakalı herhangi bir bilgi verilmediği için Akın'ı da eliyoruz. Doğru seçeneğimiz Nuray'ın verildiği C şıkkı. In democracy, men and women have blah blah rights. Demokraside kadın ve erkekler nokta nokta haklara sahiptir diyor. Nedir bu? Eşit haklara sahiptir. Equal, eşit demekti. A şıkkında equal kelimesi verilmiş. Doğru seçeneğimiz A şıkkı.